Biliyor. Peki e, okuldan gidelim okul kıyafetine. Mezuniyet töreni vardı biliyorsunuz. Bu mezuniyet töreni e, Gebze'de bir okulla ilgili, e, adı Alaaddin Kurt Anadolu Lisesi. Yani mezuniyet töreni yapıyorlar. İşte aileler geliyor. Aileler geldiğinde jandarmayı kapıya dikmişler. Bir bakıyorsunuz jandarma bazılarını almıyor. Neden? İşte şöyle bir şey giymiş, şöyle askılı giymiş, bilmem etek boyu diz üstünde falan. Gençler diyorlar giremezsin. Şimdi iddiaya göre e, şort etek kolsuz gömlek e, şort etek kolsuz gömlek yasak yönetmeliği varmış. Müdür de bunu uyguladı diyorlar. Okula almadı diyorlar. Aileler birbirine giriyor filan. Ee, öğle saatlerinde bazıları aradı bizim şirketi. İşte Fatih Bey vicdanlı insandır, şudur budur, öyle bir şey yok, şudur. Dedim yani vicdanlıyım ama yani öyle bir şey vardır, inanmıyorum. İnan, gerçekten inanmıyorum yani. Ondan sonra e, işte bu böyle değildir. E, işte onlar dışarıdan gelen ailelerdi, şunlardı bunlardı ama video var karşında, oynuyor ve o videoyu defalarca izledim. En az beş kere izledim o videoyu. Yani sözlerini duyamadıklarımı gelin dedim dinleyin ne diyor. Ben anlayamadım burayı ve dinlediğimde kız öğrenciler, o şekildeki kız öğrenciler içeri alınmıyor. Yani ben gördüğüme mi inanacağım, senin söylediğine mi inanacağım? Ondan sonra dedim, tabii ki gördüğüme inanacağım. Ee, sonrasında e, işte içeri alındı filan. Ortalık e, şey olmasın diye ilçe müdürü gelmiş oraya. Milli Eğitim Müdürü gelmiş Gebze'ye. Gebze nerededir diyeceksiniz. Gebze. Kocaeli Gebze. Ondan sonra içeri alınıyor. Tuzla'nın devamı tabii ki. Tuzla'nın devamı. O ilçe müdürü geliyor. Ondan sonra olay tamam e, tatlıya bağlanıyor. Ama görüntüler daha sonra da e, kamuoyuyla paylaşıldı. Yani ben bir kere inanmıyorum. Ben görüntülerin ne olduğuna, ben görüntü var. Görüntü varsa benim için bitmiştir zaten. Ve kendi gözlerimin ve kulaklarımın, gözlerimin gördüğü, kulaklarımın duyduğu şeye inanırım. Başkalarının söyleyeceği şeye de inanmam. Onu da bir kez daha hatırlatayım. Ee, ve burada ne var diyecek olursanız, burada tabii ki ideolojik olarak dayatması var iktidarın. Net bir şekilde. Jandarmayı da orada ahlak polisi gibi dikmişler. İran'daki ahlak polisi gibi dikmişler ve alırsın almazsın, alırsın almazsın. Dün Milli Eğitim Bakanı e, Yusuf Tekin e, şey yaptı. Habertürk'teydi zannedersem. Zaten böyle meramlarını anlatmak istiyorlarsa ya Habertürk'e çıkıyorlar ya N T V'ye çıkıyorlar ya da C N N'e çıkıyorlar. Ve e, bunlar dedi e, işte e, ufak tefek olaylardır. Bakan şey diyor, e, ba, okul müdürü diyor mantıklı iş yapmıştır diyor. Ahmet çoktan başlık geçti, okul bitti, tatil başlıyor, kıyafetteyiz. Heh, tamam <laughs> eyvallah. Bak e, bakan müdür için mantıklı iş dedi. Müdür mantıklı iş yapmıştır. Okula almamasını mı kastediyorsun? Nedir yani mantıklı iş? E, müdürümüz gayet mantıklı başlangıç yapmış. Ne anlamda artık söylüyorum. Bakana göre işte dışarıdan gelenler var. Onlar içeri alınmamış. Onların taşkınlığı ama ben görüntüyü izledim ya. Görüntüyü izledim yani. Gözümün içine baka baka hala daha bunu söylüyor ee, Sayın Bakan. Zaten çanak sorular belli. Aklansın diye çıkarılmış.
Yani bunların hiçbiri de karşımıza gelmez bizim ya. Yani benim veya bir başkasının hiçbiri ya. Bu kadar cesaretsiz misiniz ya? Ya bu kadar korkak olabilir misiniz ya? Gerçekten ne Mehmet Şimşek, bana da demiyorum yani, en azından muhalif olan gazetecilerin veya gerçekten sorgulayan gazetecilerin. Ne demiş zaten ee, geçenlerde verdim. Sorgulamıyorsa demiş bir zeka demiş, e, hayattaki en büyük kayıplardan biridir bu demiş. E, anlamlı sözlerden biriydi, paylaşmıştım sizlerden. Sorgulayan bir zeka ya. Yani cesaretli olup da gelseniz konuşacağız bir şeyleri. Ha, gaza getirmek için de demiyorum ama cesaretsiz veya cesaretli cesaretsiz veya korkak korkak değil. Hayır, aklımdan geçeni, içimden geçeni söylüyorum size. Neden gelmiyorsunuz ya? Yani Habertürk'e çıkıyorsun, N T V'ye çıkıyorsun, çanak soruları kabul ediyorsun. Ama gel bir konuşalım karşılıklı ya. Yani en azından dertleşelim. Millet eğriyi doğruyu anlasın. Burada bilek güreşi yok Sayın Bakan veya Mehmet Bey veya işte Yusuf Bey, kimse. Burada bir bilek güreşi içerisinde değiliz. Siz de bir kamu görevi yapıyorsunuz, ben de bir kamu görevi yapıyorum. Ee, budur olay. Bir de tabii e, yani bu bakanın nasıl kafada olduğunu da biliyorum. Gerici bir kafada olduğunu düşünüyorum. Aydın bir kafa değil yani. Ha, aydın bir kafası kendine göre olabilir. Ama bence benim kafamdaki e, o çağdaş eğitim düzeyindeki bir e, aydın kafa değil. Ha, kendisini aydın olarak görebilir. Ne dedin? Ha, aynen. E, o da çok konuşuldu ya. Evet. E, yirmi sekiz Şubat sürecinde işte o kızları e, çıkartan e, başörtülerini, ya onu ben izlemiş bir insanım biliyor musun Ahmet? İzmir İmam Hatip e, e, İlahiyat Fakültesi'nin önünde o doksanlı yıllarda mesleği yaparken o genç kızların o, o başörtülerini zorla o zamanın polisi tarafından, o zamanın polisi tarafından e, başörtülerini çıkartılıp peruk taktıklarını e, istenmiş ve o kızlar da kimileri yapmıştır. Yapmayanlar da alınmamıştır jandarma veya polis tarafından. Aynısı yaşanıyor şu anda yani. Hayatlara müdahale, hayatlara müdahale yapın. Yani o zamankiler de yaptı, şimdi bu zamankiler de yapıyor. Bundan sonrakiler de yapar. Değişmez zaten ya. Değişeceğini ummuyorum yani. O kadar negatif düşünüyorum. Yani şimdi bu e, beyefendi Yusuf Tekin aynı zamanda biliyorsunuz. Geçmişte zannedersem müşavirken mi neyken haremlik selamlık e, bulursun Ahmet. Girdiğinde haremlik selamlık isteyen kişilerden biriydi. Şimdi bu, bu kişi bizim Milli Eğitim Bakanı. Yüzyılın müfredatı diye de ne, Türkiye Yüzyılı diye de bir parti propagandasında bir şey hazırladı. O yüzden güvenmiyorum size. Ve bakınız ideolojinizi, dün söyledim bunu, ideolojinizi uygulatmaya çalışıyorsunuz ama siz kendi ideolojinizi unutmuşsunuz zaten. Siz uygulamıyorsunuz, tamam mı? Başkalarına uygulatmak istiyorsunuz. Tabii ki. He.
Ha. Tabii tabii. Haklısın, haklısın, haklısın. Yusuf Tekin için kanun değiştirildi ya. Rektör olsun diye değil mi? Rektör olsun diye. üç yıl, evet, üç yıl profesör kadrosu olarak beklemesi gerekiyordu. Yusuf Tekin için rektör olabilmesi için kanun değiştirildi. İşte böyle bir insan. Kendisine sormak gerekiyor nasıl <laughs> şey oldun diye, rektör oldun diye. Evet, ya, ha, yasa eski haline mi getirdi? Onu bilmiyordum ben. Ha, yasa eski haline mi getirmiş? Olabilir. Tabii. Tabii tabii biliyorum. Evet. E işte yani nasıl geldi? Göreve de nasıl geldi bu şekilde? Yani böyle bir kişinin milli eğitime ne kadar katkısı olacağını da göreceğiz. Umarım yanılan biz oluruz. Yani bu e, yapmak yapılmak istenen hayat tarzlarına karışma. Bakmayın siz Erdoğan'ın biz kimsenin hayat tarzına karışmıyoruz. Odur bal gibi de aslanlar gibi de karışmayı da seviyorlar zaten. Çünkü o intikamcı duygu içlerinde var. Kindar, yani kindar nesil e, lafı vardı ya. Çünkü e, kendileri o şekilde. Kindar nesil, dindar nesil diye. Ama bunları yaparken tabii ki geçmişte bunu yapanlar kazanmadı biliyorsunuz. Kaybedenler tarafındaydı. Siz de kaybedeceksiniz. İşte tarih tekerrür, tarih tekerrür eder diyorlar ya. Aslında tarihi tekrar ettiren insanların yaptıkları ve işte iyi veya kötü anlamda. Peki gönderelim e, Yusuf Bey'i. E, o hala da mantıklı iş olarak düşünmeye devam etsin. Bence mantıksız bir iş. Bırakın insanların hayatlarıyla, giyimleriyle, tarzlarıyla e, ilgilenmeyi, işinizi yapın. Bak millet e, şeyde söyleyiver bana, eğitimde şurada burada hep sonlarda yer alıyoruz. İnsanın insandaki kaliteyi yükseltmek çok çok önemli.